Merhaba değerli izleyiciler, Favori Slot, iki bin yirmi beş yılının en iyi slotları başlıklı videomuza hoş geldiniz. Bugün, yedi Slots Casino'da oynayabileceğiniz bazı popüler slot oyunlarına göz atacağız ve online casino oyunlarında nasıl kazanç elde edebileceğinizi konuşacağız. Ayrıca, kazanma şansınızı artırmanıza yardımcı olabilecek bazı stratejileri de sizlere aktaracağız. Online casino oyunlarında kazanç sağlamak, doğru stratejiler ve oyun seçimleriyle mümkündür. yedi Slots gibi güvenilir platformlar, farklı slot oyunları ve heyecan verici bonuslarla doludur. Ancak bu oyunlarda başarılı olmak için, sadece şansa dayalı değil, aynı zamanda dikkatli ve bilinçli bir yaklaşım benimsemek gerekmektedir. Şimdi, slot oyunlarında kazanç elde etmek için kullanabileceğiniz bazı temel stratejileri inceleyelim. İlk strateji, oyunları iyi analiz etmektir. yedi Slots Casino'da bulunan slot oyunlarının her birinin kendine özgü özellikleri vardır. Bazı oyunlar yüksek ödeme oranlarına sahipken, bazıları düşük riskli ancak uzun vadede kazanç sağlama imkanı sunar. Oyunların kurallarını öğrenmek, hangi sembollerin daha fazla ödeme yaptığını anlamak, kazancınızı artırmak için ilk adımdır. Oynamaya başlamadan önce, her oyunun özelliklerini keşfedin ve size uygun olanı seçin. Favori oyunlarınızı belirleyerek, bu oyunlarda daha fazla kazanma şansı elde edebilirsiniz. Bir diğer strateji, doğru bahis miktarını seçmektir. Online slot oyunlarında bahis miktarınız, kazancınızı doğrudan etkiler. Ancak, fazla risk almak yerine, önce küçük bahislerle başlayarak oyunları test etmek, daha sonra kazançlarınız arttıkça bahis miktarını artırmak, kayıplarınızı minimize etmenizi sağlar. Ayrıca, slot oyunlarında bazı bonus özellikleri ve ücretsiz dönüşler bulunmaktadır. Bu bonuslardan faydalanarak oyunlarınızı riske atmadan daha fazla kazanç elde edebilirsiniz. Bütçe yönetimi de oldukça önemlidir. Online casino oyunlarında, özellikle slot oyunlarında kayıplar yaşamanız mümkün. Ancak, bir bütçe belirleyip bu bütçeye sadık kalmak, büyük kayıpların önüne geçmenize yardımcı olabilir. Oyuna başlarken ne kadar harcama yapacağınızı belirleyin ve bu miktarın dışına çıkmamaya özen gösterin. Bu şekilde uzun vadede daha fazla kazanç sağlama şansınız olur. Aynı zamanda, oyun içinde kayıp yaşadığınızda, sabırlı olun ve fazla bahis yapmadan oyunu bırakmayı öğrenin. Bonuslar ve promosyonlar, online casino oyunlarında kazanma şansınızı artırmak için harika fırsatlar sunar. yedi Slots Casino, oyuncularına çeşitli bonuslar sunarak daha fazla oyun oynama imkanı sağlar. Örneğin, ücretsiz dönüşler veya ilk yatırım bonusları gibi fırsatlar, size daha fazla kazanma şansı verebilir. Bu bonusları doğru bir şekilde değerlendirmek, kazancınızı büyük ölçüde artırabilir.
Bonusları aktif hale getiren özellikleri ve sembolleri dikkatlice inceleyin, böylece bonuslardan en iyi şekilde yararlanabilirsiniz. Slot oyunlarında kazanmak için başka bir önemli strateji de, oyunların R T P, Return to Player, oranlarına dikkat etmektir. R T P oranı yüksek olan oyunlar, oyunculara uzun vadede daha fazla ödeme yapma potansiyeline sahiptir. Bu tür oyunlar, kazanç sağlama şansınızı artıracaktır. yedi Slots Casino'da oynadığınız her oyunun R T P oranını kontrol edin ve bu oyunlarda uzun süre oynayarak kazanç elde etmeye çalışın. Son olarak, yedi Slots Casino'da oynarken dikkat etmeniz gereken en önemli şeylerden biri sabırlı olmaktır. Slot oyunları genellikle hızlı sonuçlar almanızı sağlar, ancak başarıya ulaşmak zaman alabilir. Stratejinizi belirleyin ve sabırlı bir şekilde oyunları oynayın. Kazanmak için acele etmeyin ve her oyunun tadını çıkarın. Yavaş yavaş kazançlarınız arttıkça, stratejilerinizi gözden geçirebilir ve oyun stilinizi geliştirebilirsiniz. Şimdi, Favori Slot, iki bin yirmi beş yılının en iyi slotları başlıklı videomuzu izlerken, bu stratejileri ve ipuçlarını nasıl uygulayabileceğinizi düşünün. Unutmayın, doğru oyun seçimi, strateji ve sabır ile online slot oyunlarında kazanç sağlamak mümkündür. yedi Slots Casino'nun sunduğu bonus fırsatlarından yararlanarak, oyunların keyfini çıkarın ve kazanç sağlamak için doğru stratejileri kullanın. Şans sizden yana olsun.